Diyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin açıklaması var. Paralel devlet iddiaları var. Çok açık bir şekilde bu ortada şeyden durup dururken çıkmıyor. Vergiler TÜGVA'ya gidiyor. Kamu kuruluşlarındaki paralar gidiyor. Yani e, belediyeler ve valilikler eliyle ne bileyim kamu kaynakları bu yapılanmaya aktarılıyor. Bunlar açık bir şekilde mali destek raporu. Dünkü bir yani açık açık söyleniyor bunlar. Yani orada şu anda durumu belli. Bir, bir buçuk, bir buçuk euro, bir buçuk liraydı iki bin ikide. Yani şimdi geldi e, o ona ona yaklaştı. Yani şimdi bu neyin nesidir diye sormak gerekiyor. Yazık değil mi bu insanlarımıza, işsize, yoksullara, Türkiye ülkemizin insanlarına diye sormak gerekiyor.
Ya ne yazığı ya?
Buyurun.
Yazığı düşünen mi var ya? Ya ülkede rejim değişikliği yapmaya çalışıyorlar. Siz yazıktan bahsediyorsunuz. Ortada savaş var. Savaşta acımak olmaz biliyor musunuz? Bakınız ortada savaş var. Savaşma acımak olmaz. Daha dün anlattılar. Fatih Belediyesi'nde bir ruhsat işi için, ruhsat işinin çözülmesi için TÜGVA'ya bağış yapılıyor biliyor musunuz? Oraya bağış yapmanız isteniyor ve bağış yapıyorlar. Paralar böyle toplanmış. Yine bugün vardı galiba Murat Ağırel filan. Değil mi? A T V'de o yarışma programı. Oradan paralar filan. Niçin bu finansman lazım? Karşı devrim finansmanı bunlar.
Evet, şeriatı getirmek için diyorsunuz. Yani çok net. Bu kadar basit.
Bakın karşı devrim finansmanı bunlar. Karşı devrim finansmanı. Şimdi korku iklimi, yani korku iklimi ne gibi? iki bin on beş Haziran seçim yapılıyor. Halk iradesi iktidara bir tokat atıyor. Kırmızı kart gösteriyor. Ve iktidar koalisyona gitmesi lazım. Erdoğan Cumhurbaşkanı bu yetkiyi vermiyor muhalefete biliyor musunuz? Sürüncemede bırakıyor ve ülkede bir terör iklimi oluşuyor. İşte patlayan bombalar ve arkasından dört yüz milletvekili verseniz bu olmazdı deniyor ve Kasım'da, bir Kasım'da seçim yapılıyor ve kazanıyor. Yani halk korkutuluyor, halk tekme tokat dövülüyor, halkın kanı akıyor ve seçim kazanılıyor. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Bu dönemi en iyi kim biliyor biliyor musunuz? Davutoğlu. Bence Davutoğlu'nu çağırın, onunla konuşun. Ben, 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 benim bildiklerim onun bildikleri yanında devede kulak biliyor musunuz? Şimdi aynı korku iklimiyle halkı icbar etmek istiyorlar, mecbur etmek istiyorlar kendilerine. İktidar değişmesin diye. Şimdi Sedat Peker bu korku ikliminden bahsediyor. Bu korku ikliminin arkasındaki iradenin Bu iktidar olduğunu kastediyor, mealen söylüyor. İçinde işte o akademisyen Nevzat Bey'in olduğunu söylüyor. Sadat'ın olduğunu söylüyor. Ya Allah aşkına ya bu konuda Cumhuriyet Savcıları bir soruşturma açmayacak. Hatta geçen de Halk T V'de programda söyledim. Sedat Peker'in o miting alanına bakın dedim. O miting alanı Sedat Peker'in meydana getirdiği bir miting alanı değil, biliyor musunuz? Bir organizasyon, bir üst akıl işi. Bir korkutma, bir sindirme, bir korku ikliminin tezahürünü ortaya çıkarabilmek için yapılmış bir operasyon. Bir savcı soruşturma açtı mı ee, Sedat Peker'in o oluk oluk kan akacak söylemlerine? Hayır, değil mi? Peki iktidar bu söylemleri eleştirdi mi? Böyle bir şey demokrasilerde olamaz dedi mi? Hayır. Demek ki korku ikliminin içinde, finansmanında bu tür vakıflar, ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Sadat, iktidar, Sedat Peker bizzatihi söylüyor, içinden geliyor. Hatta <laughs> Üsküdar Üniversitesi rektörü açıklama yapmış. Elinde bilgi varsa bize göndersin diye. Hukukta böyle bir şey yok, biliyor musunuz? Sana niye göndersin ki? İddiada sen suçlusun zaten. Bu iş savcıların işi. Ve bir şey göndermesine de lüzum yok. Bunlar ihbar kabul edilip soruşturma açılması lazım. Peki iktidar bu konuda ne diyor? Bakınız. Bu TÜGVA, bunun harp okullarının mülakatlarında Sadat'ın görev alması, finansman, korku iklimi, bunların hepsini büyük resmin içine koymak lazım. Eğer büyük resmin içine koymadan yapılacak bir anlamlandırma çok yanlış olur. Şimdi Sadat konusuna da gelelim.
Türker Bey, tabii bu arada ben şeyi sormak istiyorum. Şimdi bu TÜGVA'dan e, bahsediyoruz ama TÜGVA aynı zamanda bir anlayış. Bir, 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 bir bana göre e, A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Afganistan'daki Taliban için farklı şeyler düşünmüyoruz dedi. Daha yeni, e, yani daha yeni e, Taliban'ı e, resmi olarak kabul ettiler. Hatta Ali, Ali Erbaş, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş e, özellikle de odasında kabul etti. Böyle sakallı makallı bilmem neli falan filan, laiklikten yani bahsetmenin mümkün olmadığı bir ülkedeyiz zaten. Ali Erbaş'ın da kafasının ne olduğu da ortada aslında, açıkta. Şimdi bu noktada ne söylemek istersiniz? Şimdi kadınları orada Kabil Üniversitesi'ni kapattılar. Kadınları tanımayan bu iğrenç yaratıkların Türkiye tarafından resmi olarak kabul edilmesinin bir adını koyar mısınız? Buyurun, sizi dinliyorum.
Şimdi Taliban bir terör örgütüdür.
Hatta El-Kaide'ye filan da kucak açmıştır. IŞİD'e de kucak açmıştır. Şimdi IŞİD'le aralarında problem var ama. Bugün, bugün emperyalist bir projenin önünü açması nedeniyle Afganistan'da devleti ele geçirmiş olması demek onun terörist olmadığını göstermez. Bu gerçeği örtmez. Hatta size şöyle söyleyeyim. Dışişleri Bakanı'nın kabul ettiği o heyetin yarısından çoğu işte e, gazetelerde, sosyal medyada bunun bilgileri de var. Terör listesinde. Birleşmiş Milletler'in terör listesinde ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin terör listesinde. Şimdi sen ne yapıyorsun? Recai Bey, şimdi ben sizi terörist diyorum. Sizi terörist olarak kıymetlendiriyorum, değerlendiriyorum ve kayıtlarıma diyorum ki Recai Bey teröristtir diyorum. Sonra Recai Bey'le oturuyorum. Şen şakrak, gülerek, oynayarak ve basına pozlar vererek görüşme yapıyorum. Ya bu ne periz, bu ne lahana turşusu ya. Ha? Recai Bey, bakın terörist bir örgüt. Ha? Bir de işin kötüsü dünya kamuoyunda Türkiye'nin aleyhine bir durum var. Şimdi örneğin Amerika Birleşik Devletleri iktidar beyaz sayfa açmak istiyor. Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri de, e, e, değiştirmek, e, iyi bir duruma getirmek istiyor. Hatta biliyorsunuz Biden yönetime geldi. Üç ay, üç ay aramadı. Meleştiler ara diye. Arayınca da kötü haberler verdi. Soykırımcı dedi ve İstanbul'a Konstantinopolis dedi. İktidar bir tepki gösterebildi mi? Hayır. Yuttu bunları. Niçin? Amerika ile ilişkileri e, düzeltmek istiyordu onun için. En son yirmisinde yanlış anımsamıyor isem yirmi Eylül'de New York'a gidildi. Nereye? Genel Kurul'a, Birleşmiş Milletler'in Genel Kurulu'na katılmak ve Türkiye evini açmak için. Biden'la görüşebilmek için aracılar, talepler, ısrarlı istekler görüşmedi biliyor musunuz? Aşağıladı bizi. Niçin? Çünkü Amerika ile ilişkileri düzeltmeye çalışıyorsunuz. Size şöyle söyleyeyim. Bugün Amerika ile ilişkilerimizin bozuk olmasının birçok nedeni var ama sadece başkan değil ki bu. Başkan evet dese e, Kim? Kongre karşımızda. Bakınız kongre karşımızda. KAATSA yaptırımları, yani Türkiye'yi hasım, düşman ilan eden yaptırımları ortaya koyan kongre. Şimdi kongre nereden etkileniyor? Biliyorsunuz dar bölge, seçimler, halkı temsil ediyor değil mi? E şimdi sen bu teröristlerle, gülücüklerle birlikte oturur, konuşursan bu dünya televizyonları veriyor. Ne bileyim Amerika Birleşik Devletleri'nde, Massachusetts'te, Montana'da, he? Sacramento'da bunları halk izliyor. Bakın zaten iktidar hakkında terörü destekliyor, radikal İslami örgütler nedeniyle kötü bir izlenimi var Batı'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde. Şimdi sen böyle görüntüler verirsen kongreden Türkiye için iyi şeyler çıkar mı? Emin olun Biden şeye gelse, hidayete erse, erer mi? Ne diyorsunuz Recai Bey? <laughs>
<laughs> Türkiye, buyurun.
Biden hidayete erse kongre ermez, biliyor musunuz? Şimdi sen ya bir de bakın ülke akılla, bilgiyle yönetilir. Nitelikli insanlarla yönetilir. Ya bu diyelim ki sen niçin bunları kabul ediyorsun? Hadi ettin diyelim. Belli ki sana yukarıdan emir verdiler. Ya basına görüntü niye veriyorsun ki? Gizli yapsana bunu.